Dünya neden dönüyor? Kalbim nasıl çarpıyor? Hayatı bir tahtaya yazarmış. Benim adım kaç harfmiş? Bir yıl kaç gün edermiş? Hepsini bilir benim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay. Kuşlar nasıl?
Merkezlerimizdeki profesyonel kadrolarımızın tamamı almış oldukları eğitimler neticesinde uzmanlaşmışlardır.
Her birinin hayatına farklı öğretmenler, farklı eğitmenler dokunmuştur. Kimine yön, kimine güç, kimine destek olmuşlardır.
Öğretmen sadece ders anlatan değildir. Öğretmen dokunduğu hayatları güzelleştirendir.
Hayatımıza dokunan, burada olmamıza sebep olan tüm öğretmenlerimizin
Günü kutlu olsun.
İyi insan olmayı, sonunda barışmayı, sabırla bıkmadan öğretirmiş. Annemin sıcağından, babamın kollarından sana emanetim öğretmenim. Lay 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 la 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 lay lay.